Herkese merhaba. Bugün iki bin on dokuzun gizemli gerilim hikayesi Into the Dark'ı özetleyeceğiz. Spoiler içerir. Dikkat edin ve keyfini çıkarın. Jennifer cuma gecesi ofiste geç saatlere kadar çalışıyordu. Eski nişanlısını görmek için Sevgililer Günü'nde New York'a uçması gerekiyordu. Ayrılmadan önce ona hemen bir e-posta yazdı. Uçağını kaçırmak istemediği için biraz şeker alıp ofisten ayrıldı. Aynı anda Guy da işten ayrılmaya hazırlanıyordu. İkisi birlikte asansörü beklemek zorunda kaldılar. Jennifer kırk dokuzuncu kattaki asansöre bindi ve Guy da kırk ikinci katta ona katıldı. Guy sohbet başlatmaya ve şakalar yapmaya çalıştı ama Jennifer ilgilenmiyor gibiydi. Konuşan Guy, Jennifer'a asansör duvarındaki bir gravürü gösterdi ama aniden asansör durdu. Tüm düğmeleri ve hatta alarmı denedi ama hiçbiri işe yaramadı. Işıklar hala açık olmasına rağmen kameraya el salladılar ama kimse cevap vermedi. Daha da kötüsü, yer altında oldukları için telefonları çekmiyordu. Jennifer uçağını kaçıracağından endişeleniyordu ve binanın güvenliğinin nerede olduğunu merak ediyordu. on beş dakika sonra yardım çağırmayı ve kapıyı çalmayı denediler ama yine de hiçbir şansları yoktu. Adam bir kaçış kapağı olabileceğini düşündü ve Jennifer'ı tavana bakmak için kaldırdı. Jennifer'ın elinin kapıya vurduğunu duydu ve onu yere bıraktı. Bir saat geçti ve Jennifer uçağını kaçıracağını anladı. Adamın şakalarla havayı yumuşatma girişimlerine rağmen Jennifer hayal kırıklığıyla küfür etti. Sonunda kendilerini tanıttılar ve yardım beklerken sohbete devam ettiler. Adam Jennifer'a su şişesini teklif etti ama yanındaki şarabı açmakla ilgili şaka yaptılar. Bunun yerine ikisi de çantalarında şişe açacaklarını olduğunu fark ettiler ve buna güldüler. Şarabı açmadılar ama Jennifer yiyecek eksikliğini telafi etmek için adamın suyunu kabul etti. Jennifer adamla biraz şeker paylaştı ama salı gününe kadar sıkışıp kalmaları durumunda saklamaya karar verdiler. Dört saat sonra Jennifer'ın çişi geldi ama bunu adamın önünde yapmaktan utanıyordu. Adam köşeye gitmesini veya termosunu kullanmasını önerdi. Jennifer ihtiyacını giderirken adamın gözlerini ve kulaklarını kapatmasını sağladı. Adam ona mahremiyet sağlamak için şarkı söylemeye başladı. Daha sonra asansör duvarındaki çizime bir oyun oynadılar ve daha kişisel şeyler hakkında konuşmaya başladılar. Adam işine çok takıntılı olduğunu ve onu arayan kimsenin olmadığını itiraf etti. Jennifer New York'ta birine sürpriz yapmak istediğini itiraf etti ancak adamın onu orada isteyip istemediğinden emin değildi. Adam şarabı açma zamanının geldiğine karar verdi ve hala hayatta olduklarına kadeh kaldırdılar. Zaman geçtikçe birbirlerini çektiler ve yakınlaştılar. Adam Jennifer'ı daha önce ofis binasında gördüğünü itiraf etti. Ancak bir sapık gibi görünmemek için daha önce bundan bahsetmedi. Jennifer uzaklaştı. Çizimlerini bitirdiler ve birbirleriyle paylaştılar. Adamın portresi daha neşeliyken onunki daha ciddiydi. Özür diledi ve çizimin bir fotoğrafını çekti ve şaka yaparak bunu profil resmi olarak kullanacağını söyledi. Eğer hayatta kalmayı başarırlarsa yemekten bahsetmeye başladılar. Ancak ikisi de aç olduğu için Jennifer adamdan konuyu değiştirmesini istedi. Adam farklı konular sıraladı ve Jennifer sevişmekten bahsetmeyi seçti. Jennifer kamerasını ona çevirdi ve seviştiği en pis yeri sordu.
Adam biraz utangaç olduğu için Jennifer önce kendi hikayesini paylaştı. Jennifer ona üniversiteden eski sevgilisini ve kütüphanede yaşadıklarını anlattı. Sıra adama geldiğinde adam hala paylaşma konusunda tereddüt ediyordu. Jennifer onu bir hikaye uydurmaya teşvik etti. O da arabada işlerin kızıştığı bir iş pikniği hakkında bir hikaye anlattı. Adam rahatsız hissettiğini ve işleri durdurduğunu itiraf etti. Özür diledi ancak Jennifer ona bir bağ hissetmenin iyi olduğunu söyledi. Adam onu beceriksizce öptü ve asansörde sevişmeye başladılar. Daha sonra adam duygularını ifade etti ancak Jennifer eski sevgilisiyle barışmak istediğini söyleyerek geri çekildi. Karşılaşmalarının keyifli olduğunu ancak eski sevgilisine karşı hislerinin gerçek olduğunu ve işleri sıradan tutmak istediğini açıkladı. Bağlantılarına ikna olan adam Jennifer'ın eski sevgilisinin onu hak etmediğine inandığını ifade etti. Jennifer hala eski sevgilisini sevdiğini ve asansörden çıktıklarında ayrı yollara gideceklerini söyleyerek sinirlendi. Adamın ısrarlarına rağmen birbirlerine ait olduklarını iddia etmeye devam etti. Jennifer özellikle şu anki durumlarını göz önünde bulundurarak adamın ısrarlarından bıkmıştı. Aniden adam bir dönüşüm geçirdi ve Jennifer onun tavırlarında bir değişim hissetti. Gerçek kimliğini ortaya çıkarttı ve nerede çalıştığı ve hatta ismi hakkında yalan söylediğini itiraf etti. Her gün iş yerinde onu izlediğini ve ona güvenlik fotoğraflarını ve onun zaman ve tarihleri ayrıntılı olarak gösterdiği videolarını gösterdiğini itiraf etti. Jennifer adamın aslında binanın güvenlik görevlisi olduğunu açıklamasıyla korktu. Adam kendisi gibi insanların genellikle fark edilmediğinden yakınarak sinirlendi. Adam Jennifer'ı eski sevgilisinden daha iyi tanıdığını söyledi ve mevcut durumlarını bir anahtarla düzenlediğini itiraf etti. Jennifer karşılık olarak polisi aramakla tehdit eder ama adam onu yakalar ve kaos içinde bir mücadele başlar. Jennifer'ın çırpınan bacakları istemeden asansör anahtarını kırar. Jennifer'la adam arasındaki kavga, Jennifer'ın kendisini savunmak için ayakkabısıyla adamı yere sermesiyle tırmanır ve ona zarar vermiş olabileceği endişesiyle kurtulur. Jennifer ihtiyatlı bir şekilde yaklaşır ancak adam aniden bilincine geri döner ve onu yere serer. Karşılığında ikisi de bir süre asansörde baygın yatarlar ve Jennifer uyanır. Adamın çoktan uyandığını görür. Neden yaptığını bilmek ister. Adam Jennifer'ı düş dünyadan izole etmek istediğini ve böylece gerçek bir bağ kurabileceklerini açıklar. Asansörde sıkışıp kaldıkları süre boyunca sadece bir buluşma değil, bütün bir ilişki yaşadıklarına inanır. Jennifer sonunda birinin gelip onları kurtaracağına ikna olmuş bir şekilde şüpheciliğini sürdürür. Ancak kısa süre sonra adamın uzatılmış hafta sonu için tüm vardiyaları aldığını ve salı gününe kadar kurtarılamayacaklarını öğrenir. Bu gerçekle yüzleşen Jennifer ne yapmayı planladığını sorar. Jennifer'ın eylemleri hakkında onunla yüzleşmesi üzerine hapse geri dönmektense onu öldürmeyi tercih edeceğini söyler. Sakinleştikten sonra öfkelenir. Eski nişanlısı için aldığı hediyeyi açar. Bu içinde bir gömlek, purolar ve aksesuarlar bulunan bir kutu. Gömleği giyer ve Jennifer'a bu kadar düşünceli hediyelerle alay ederek bir puro yakar. Çarpık bir ironi anında ona mutlu sevgililer günü diler. Bir süre sonra adam Jennifer'dan onu korkuttuğu için özür diler ve barışıp barışamayacaklarını sorar.
Asansördeki bozuk neon ışıktan rahatsız olan adam başka bir şans için yalvarır. Adam Jennifer'ın termosunu kullanarak kırar. Tavan panellerinin muhtemelen değiştirilmesi gereken ampulleri sakladığını fark eder ve oradan kaçabileceğini düşünür. Termosla paneli kırdığında Jennifer yanında durur. Jennifer'dan açıklığa ulaşması için ona destek vermesini ister ve geri döneceğine söz verir ancak Jennifer onu kaldıracak gücü olmadığı için onu desteklemesinin daha kolay olacağını söyler. Jennifer'ın kendisi için geri döneceğinden şüphe eder ve polisi arayacağından korkar. Jennifer ona duymak istediği her şeyi söyleyerek onu ikna eder ve ona yardım etmesi için ikna eder. Jennifer adamın omuzlarına tırmanır ve asansörden çıkmayı başarır. Adam Jennifer merdivene tırmanırken sonunda kaçtıkları için rahatlayarak onu kapıdaki merdivene yönlendirir. Jennifer meydan okurcasına ona orta parmak gösterir ve onu kızdırır. Yine de Jennifer'ın kaçmasına izin vermemeye kararlı bir şekilde asansörden çıkmanın bir yolunu bulur. Jennifer çoktan kapıya doğru ilerlerken kapıya ulaşmak üzereyken adamın ölmek üzere olduğu uyarısını duyar. Jennifer kapıyı açıp yardım çığlıkları attığında adam onun seviyesine yetişir ve onu takip eder. Adam aniden onu yakalar ve ikisi de asansöre geri düşer. Çarpmanın etkisiyle bayılır. Jennifer kendine gelir. Önce başı döner. Yangın söndürme sistemini fark eder ve yangın alarmlarını çalıştırmaya çalışarak kaçmak için hemen yeni bir plan yapar. Asansör dumanla dolarken prosunu yakmaya çalışır. Adam bilincini yeniden kazanır ancak Jennifer'ın burnunu kırdığı bir planla karşılaşır. Onu bir parça giysiyle engellemeyi başarır ve cevaplar ister. Adam yangın alarmının çalışmayacağını ve ıslanma ve elektrik çarpması riski taşıyacaklarını söyler. Bunun yerine Jennifer yılmadan onu tehdit eder ve ondan bir itirafta bulunmasını sağlar. Kamerasını açarak durumu açıklar. Daha sonra kamerayı ona çevirip gerçek adını sorar. Adam John Deakins olduğunu ve onları asansörde bilerek tuzağa düşürdüğünü ve çizimi duvara kazıdığını itiraf eder. Adam onu tuzağa düşürüp kaçırdığını itiraf eder ve Jennifer kamera karşısında ona verdiği fiziksel zarar da dahil olmak üzere eylemlerini itiraf ettirir. Onunla bir randevu istediğini, eğer onu dışarı çıkmaya davet etseydi onu reddedeceğine inandığını itiraf eder. Normalde bir muhasebeci olarak geçmişini ortaya koyar ve kendini güvenlik görevlisi olmadan önce eski bir yetenekli adam olarak gösterir. John korkunç bir kazadan sonra arabasındaki kadının bir uçurumda ölmesiyle trajik bir hikayeyi itiraf eder. Olayın ciddiyetine rağmen John kendini hapisten uzak tutmak için kaynaklarını kullanarak yalnızca altı ay hapis cezası alır. Ancak serbest bırakıldıktan sonra uzun bir süre kendini bulabildiği tek iş olan bir güvenlik görevlisine indirgenmiş halde buldu. Koşulları tarafından kısıtlanmış hisseden John, normallik ve kimlik duygusunu geri kazanmayı istedi ve bu da onu asansördeki olayları Jennifer'la birlikte düzenlemeye yöneltti. Jennifer neden onu seçtiğini sorduğunda sadece onun gözünde harika olduğunu söyledi. Pazartesi geldiğinde ve sıkışıp kaldıklarında Eddie adında başka bir güvenlik görevlisi yeni kız arkadaşını çatıyı göstermek için binaya getirir. Eddie, John'un kaybolduğunu fark ettiğinde güvenlik monitörlerini kontrol eder ve John ile Jennifer'ın asansörde sıkıştığını görür. Eddie asansöre varır ve kapıları açmak için bir levye kullanır. Kaçmak isteyen Jennifer açıklığa doğru hareket eder ancak Eddie önce kapıları tamamen açmakta ısrar eder. John aniden Jennifer'ı vahşice bayıltır. Eddie onlara yardım etmek için içeri tırmanabileceğini söyler. Eddie asansöre girmeye çalışırken John asansörü çalıştırır ve Eddie'yi korkunç bir şekilde ikiye böler.
John daha sonra Jennifer'ı bir kez daha bayıltarak onu arabasına sürükler ve bagaja yerleştirerek binaya geri döner. John, Eddie'nin cesedinden kurtulur ve kendini temizler. Üniformasını giyip cebine bir puro koymadan önce resepsiyona gider ve güvenlik kameralarından tüm kanıtları siler. Uyandığında Eddie'nin kız arkadaşı da John'un eylemlerine tanık olur ve bu da onun ölümüne yol açar. John binayı terk etmeden önce onun varlığına dair tüm izleri ortadan kaldırır. Jennifer'ı ortadan kaldırmak için tenha bir yere götürür. Büyük bir çöp tenekesine biraz benzin döker. John arabasının bagajını açmadan önce Jennifer'a hala ondan hoşlandığını ancak birlikte olamayacaklarını söyler. John çöp kutusuna gittiğinde Jennifer ölmüş gibi davranır. John'un kafasına vurur, arabaya biner ve aniden sürmeye başlar. Arabanın tepsisinde yanan bir puro görür. Jennifer arabayı durdurur ve korkmuş John'a çarparak geri gider. Arabadan iner ve onu çöp kutusuna bırakır. Jennifer puroyu tekrar yakar ve uzaklaşır. Sonra yanan puroyu çöp kutusuna atar ve John'u canlı canlı yakar.